Beraber Minecraft hapishaneden kaç oynuyoruz. Ama bu arkadaş her şeyi bozdu. Direkt başladı bu.
Merhaba.
<laughs>
Ya çok komik değil. Kaç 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 kaç.
Aha. Koş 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 koş, kaçıyoruz. Aa, burada kesin bir şey vardır. Buton. Bu obsidyene koydum. Tıkladım. Bir saniye, ne? Ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Kesin hile açtın.
Hile açmadım. Aa, macera modundan alacaktım.
Sala B'ye gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Ne oluyor? Buradan geçiş yok. O düğmeye kesin ihtiyacım vardı. Geri alacağım onu. Düğmemi geri alabilir miyim? Sandıkta bir şey var mı? Yok. Benim okçuluğum iyidir. Bana bırak. Abimiz şov yapıyor. Aha.
<coughs> Aç artık.
Tamam dur. Bak bunu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel.
Ya gelemiyorum ha.
Burada bir işimiz yok gibi. Ay ne oluyor? Şimdi burada dediğine göre sadece obsidyene konulabiliyormuş bu. Yani bir obsidyen bulursan benim işim. Aa, bak ben bunu biliyorum. Ben bu şeylerde çok iyiyimdir. Hop şöyle şöyle geçeceğim. Buradan böyle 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 böyle. Buradan böyle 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 ve böyle geçen bitti. Beni bekle. Nereye geldik?
Bura nere be? <clears throat>
Sanki burayı kırmamız gerekiyor gibi bir his var içimde. Ya da burayı.
Abi bu burun ne? Polis diyor ki 3 nokta. Neyse. Buraya şalter yok. Room B diyor bu. Şalter gitti. Şalterim nerede? Şalterimi geri verin bana. Belki o labirentte başka bir yer daha vardır ha.
Belki arkaya doğru diye bir yer daha vardır evet dediğime göre. Yok buradan geçemiyorum. Geçtim.
Aha. Yok. Bir şey bulacağız gibi vallahi. Adam da iyi labirent yapmış ha. Çıkamıyoruz. Buradan.
Aha!
Bir şey buldun mu harbiden? Hop, ne yapıyorsun?
Bakacağım bir dakika.
Buradan geçiliyor oraya. Gel bak şöyle. Bak. Abi sandık.
Aha oradan.
USA Las Palancas para descolocar.
Bu şey, o zümrüt bloğunu yerleştirmek için.
Ne var?
Zümrüt bloğuna yerleştirilebilir diyor.
Ne?
O zümrüt blokları vardı ya, ona yerleştireceğiz.
Tamam gel.
Ama nereden çıkılıyordu?
Gel takip et beni. Ha, oradan.
Na burada
Gel yanlış yöne gidiyorsun.
farkındayım herhalde.
Çıkmaz bura.
<laughs> Hop, ben doğru gidiyorum.
Ya kafam ağrıyor artık. Çarpıp çarpıp duruyorum.
Tamam. Şimdi o şalterleri zümrüt bloğuna yerleştireceğiz. Ne oldu?
Üst kata bakalım. Belki onları yukarı ittireceğim. Öyle bir şey olacaktır.
Dur sen burada dur, ben bir bakayım.
Yukarı ittirelim.
Altta ben basayım, belki bir şey olur. Bir şey oldu mu?
Yok.
Şimdi?
Hayır.
Şimdi?
Yok.
Belki bir puzzle yapmamız gerekiyordur. Böyle doğru bir düzende ittirdi. Bir saniye, bir tane kitap vermişti bana. Estás al código para despoiler la sala
Şöyle. Şöyle.
Dolar
secreta.
Aa yaptım. Yaptım yaptım ben. Gel gel yaptım ben.
Ben anlamıştım. Ne olur uzun sürmesin. Ne olur. Aa, şurada sandıkta belirginlik var.
Buldum buldum.
Dur. Buradan geçiş var. Bu ne? Ay.
Aa. Burada yemekhane var.
Gel yukarı gel.
Gözetleme kulesi var burada.
Aha.
Aa, şurada bir buton var.
Aha yaptım ben.
Termina el Llama el Boivo
Ya kanka yukarı gel işte.
Aa, bir şey yaptım ben.
Masloa.
Ben de bir şey yaptım da. Benim sana ihtiyacım var galiba. Şalter ya da butonun var mı?
Yok ama bir tane butona bastım ben. Dur, bu neleri kırabiliyor? Taş.
Hayır.
Bunları kırmam lazım. Ama çabuk kırıyorum en azından. Aha, sandık. Ne var içinde? Taş kaz. Demir tuzak kapısı kırabiliyormuş. O zaman buradan geçeceğim.
Tamam buldum. Aga bir yer buldum da. Sen yoksun ki. Bizim kazmaya ihtiyacımız var ama sen yoksun.
Kanalizasyona geldim. Oğlum.
Tamam bir yere çıktım burada.
Gel bak gel. Ben alttayım. Kanalizasyona geldim ben. İğrenç. Kanka eğilerek geçilen bir yer var.
Orada çıkış var mı?
Ha, oradan aşağı in.
Ay. Aa, ben bunu ilk defa görüyorum. Zaten ilk defa görmemiz lazım.
Aha, kanalizasyondan çıktık. Pista diyor.
Pista, encuentra un botón.
Dur, bunlar kırabiliyor mu bunu? Yok. Buradan parkur yapacağız. Mı? Öyle bir şey mi? Dur ben... Bak sakın bir şey kırayım deme.
Ha oradan evet. Ama bir tane daha bloğa ihtiyacımız var. Ya çık. Tamam işte yani. Bence parkurun devamını biz getireceğiz.
Pista, encuentra un botón.
Bir saniye. Aa. Ben bunları kırabiliyorum ama buna okun vardı senin.
Dur dur çık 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 çık.
Zeharotono P'den al bunu ver.
Ne oldu?
Bir şey geldi de ne geldi? Aa, şu tepede bir tane blok belirmiş. Aa, bu ne?
Aa evet.
Baga girdim. Ben bunu kırabiliyorum diye biliyorum. Bu blok bir andezit olarak geçiyordu galiba. Dur, onu kıracağım.
Aa!
Yaptın mı? Evet, oldu.
Girdim girdim yaptım.
Hop.
Ben yaptım. Ya tamam.
Adamsın o zaman, ne diyelim.
Ya ben parkur mu diyor?
Hop. Parkur yeteneklerim iyidir. Tamam. Şimdi senin de yapman lazım çıkmak için. Kaçıyorum ben. Oğlum çok karanlık. Ay. Ne oldu?
Aa ben de geldim. Birimiz yapınca oluyormuş.
Aa, ne oluyor?
Körlük efekti vardı. Ne oldu?
Ah. Neredeyiz? Dur. Aa, Continuara. İkinci.
Taipei.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Eğer devamını istiyorsanız kaç like atsınlar? Ünlü değilim bak, ona göre.
20.
20 like çok fazla. İndir azıcık.
O 10.
Arkadaşlar devamı için 10 like ama bu videoyu en fazla 2 kişi izleyecek. Olsun. Yani bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.